Bir zamanlar birbirine yakın iki dağa çekilmiş yaşayan iki bilge varmış. Zor şartlar altında ve yoksunluk içinde geçen bir münzevi hayatı sürdürüyorlarmış. Yılda bir kez birbirlerini ziyaret eder ve tüm bir gün boyunca günah işlerlermiş. Aslında günahları zararsızmış çünkü kimsenin ruhuna zarar vermiyorlarmış. O gün çok yemek yiyor, çok miktarda şarap içiyor, kaba saba şarkılar söylüyor ve ağır küfürler ediyorlarmış. Böylece vazgeçtikleri şeyleri yılda bir kez hafızalarında yeniden canlandırmış olurlarmış. Belki de Tanrı'ya yılın kalan üç yüz altmış dört gününde onu ne kadar çok sevdiklerini göstermek istiyorlarmış. Nasıl olduysa bir gün insanın ruhunun aslında iyi mi yoksa kötü mü olduğu üzerine tartışmaya başlamışlar. Aslında ilk kez tartışmıyorlarmış. Bir yıl önce de insan için mutluluğun mu yoksa aklın mı daha faydalı olduğunu tartışmışlar ama bu ayrı bir öyküdür. Dediğim gibi insan ruhunun derinliklerinde iyi mi kötü mü olduğunu tartışmışlar. Tartışma uzun sürmüş, mutluluk ve akılla ilgili sorundan farklı olarak bu konuda bilim adamları, peygamberler ve bilgelerin düşünceleri de çok az yardımcı olabilmiş. Onların ıssız mekanlarına insanlar çok nadiren uğradığı için dünyaya inmemeye ve insanın iyi mi yoksa kötü bir canlı mı olduğunu deneyerek anlamaya karar vermişler. Ertesi yıl aynı yer ve aynı saatte buluşmayı kararlaştırmışlar. Keşişler birbirinden ayrılmış. İnsanların iyi varlıklar olduğunu düşünen keşiş, doğuya giderek insan sevgisi üzerine vaazlar vermiş ama insanlar suratına tükürüp onu hapse atmışlar ve hayvan gibi davranarak aşağılamışlar ama o gönlünde insanları sevmekten asla vazgeçmemiş. Serbest bırakılır bırakılmaz sevgi ve içtenlik üzerine vaazlar vermiş ancak başkalarının alaylarına ve tokatlarına maruz kalmış. Üç kere hapse atılmasının ardından akıl hastanesine gönderilmiş ve orada yarım ve acı dolu bir yıl geçirmiş. Kararlaştırdıkları buluşma tarihinden bir hafta önce bırakıldığı için mutluymuş ve hemen dağlara koşmuş. İki keşişin birbirlerini görmekten dolayı duydukları mutluluk o kadar büyükmüş ki sözlerle anlatmak mümkün değil. İnsanların kötü olduğunu düşünen ve onları iki ayaklı hayvanlar olarak gören keşiş sağlıkla pırıl pırıl parlıyormuş. Büyük bir çuvalı açarak masanın üzerine şarap, domuz eti ve büyük bir parça peynir koymuş. İkinci çuvaldan da iki leziz ekmek, domates ve salatalık çıkmış.
Haklıymışsın, demiş. Bu arada arkadaşı açlıktan bitkin düşmüş bir halde peynir ve etten aldığı kocaman lokmaları yuvarlıyormuş. İnsanların kötü olduğunu düşündüğüm için o kadar utanıyorum ki. Biz ayrıldıktan sonra hemen batıya doğru gittim. Birçok ülke gezdim ve gerçek yüzlerini göstersinler diye insanlara küfrettim. Ancak onlar bana hep daha da cana yakın davrandılar ya da korkarak benden çekindiler. Bir gün bir şehrin kapısından girdim ve yanımdan geçenlerin yüzüne hırsızlar, işe yaramazlar, sefil köpekler diye bağırdım. Dayak yemek veya tekmelenmek yerine alkışlandım. Nihayet biri geldi de gerçekleri söyledi diye karşılık verip beni krala götürdüler. Kral, benden ne istersin büyük kahin diye sordu. Bir eşekten beklediğimden daha fazlasını beklemiyorum senden, dedim. Bu şehirde insanların eşeklere dua ettiğini bilmiyordum. Etkilenen kral, gerçekten mi diye sordu. Bir eşek, bir eşeğin oğlusun sen diye bağırdım. Çünkü insanların öfkesinin en son sınırını ortaya çıkarmak istiyordum. Aman tanrım, onu altınlara boğun diye bağırdı. Bana umutsuzluk içinde peki mutluluğu nerede bulacağım diye sordu. Dünyanın kıçından diye yanıtladım. Bu ülkenin uzak bir köşesinde bu adda bir şehir olduğunu bilmiyordum. Bildiğin gibi bu dünyada çok delice isimler de var. Böylece kral adamlarını yolladı, kralın mutluluğunu aramak için yeri kazdılar ve büyük bir altın ve mücevher hazinesi buldular. Beni omuzlarında taşıdılar ama ben dağlara ait olduğumu hissediyordum ve senin haklı olduğunu söylemek için buradayım. Haklı olduğumu mu? Demiş diğeri şaşkınlık içinde kalarak ve şaraptan koca bir yudum almış, İnsan dünyanın en dönek, en lanet ve en nankör yaratığı diye söylenmiş ve iki keşiş yine anlaşamamışlar. O gün yine günah işleyip bir yıl sonra tekrar karşılaşmak umuduyla ayrılmışlar.